Evet, iteratörden sonra şimdi jeneratör konusuna bakalım. İteratör yaratmanın en kolay yolu, en basit yolu bunları kullanmak. Bunlar e, size bir nesne döndürüyorlar. İteratif olarak yalnız. İteratif olarak bir nesne döndürüyorlar. Şimdi iteratif nesne döndürmek ne demek? Onun hakkında biraz sonra bilgi vereceğim arkadaşlar. Gelin en güzeli bunu bir örnek üzerinden yapmaya çalışalım. Bir jeneratör için arkadaşlar yield ifadesi kullanılır. Return değil. Çünkü return tek sonuç döndürür. Yield ise arkadaşlar o anda bulunduğunuz konumun bilgisini döndürür. Bu da tahminim tam anlaşılmadı. En güzel arkadaşlar koddan bakmak. Şimdi burada bir kodumuz var. İlk jeneratör kodumuzu yazıyoruz burada. Şöyle yapacağım arkadaşlar. En basit jeneratör. Bakın yield döndürüyor. Birinci, ikinci, üçüncü şeklinde. Tabi burada return kullansaydık ne olurdu? Arkadaşlar buraya kadar gelirdi. Return ettiğiniz anda alt satırlar hiç işleme girmezdi. Her seferinde de siz myGen'i çağırdığınızda burada takılı kalırdınız arkadaşlar. Alt satırlara gidemezdiniz. İşte jeneratör konusu burada sizin alt satırlara gidebilmenizi sağlıyor. Nasıl mı? Bu yield'ı kullandık. Yield bir anlamda en son hangi aşamada kalmıştık? Onun bilgisini tutuyor. Peki diyeceksiniz hocam ben bunu nasıl dolaşacağım ki? Önce bu yield'ı alacağım. Sonra fonksiyonu çağırdığımda bu çıkacak. Sonra bu çıkacak. Üçüncü çıkacak. E benim koordinatımı nasıl tutacağım? Kodumda nerede kalmıştım? Bunu nasıl yapabilirim? Şimdi ona bakalım arkadaşlar. Öncelikle bir tane myGen oluşturuyorsunuz. Şu şekilde. Bakın myGen fonksiyonumuz A. Next dediğinizde arkadaşlar birinciyi çektiniz. Ardından tekrar next dediğinizde ise ikinci yield çalışıyor. Sonra üçüncü yield çalıştı. Diyeceksiniz şu anda başa mı döner? Arkadaşlar başa dönmez. Ne hatası olduğunu tahmin ediyorsunuz tahminim. Bir önceki konuyu dinlediyseniz StopIteration hatası arkadaşlar. Anlaşıldı mı bu? Çünkü yield'da yapacak bir şey kalmadı. Evet, yield ifadesi arkadaşlar benim de kullanmayı sevdiğim fakat kullanırken de zorlandığım bir ifade. Çünkü normal C'den gelenler hep return kullanmaya alışmışız. Ee, bu şekilde bir fonksiyonumuz bir yandan da iteratif şekilde çalışmış oluyor. Çok çok kullanışlı arkadaşlar. Fakat dediğim gibi zorlandığım bir konudu benim de. Ama internetteki örneklere de bakınca arkadaşlar ne yapmak istediklerini anlayabiliyorum ve onları modifiye edebiliyorum.
Şimdi gelelim arkadaşlar diğer konulara da. Şimdi döngü içeren bir örnek yapmak istiyorum. Şöyle yapacağım bunu da. Yine yield döndüreceğim arkadaşlar. Fakat bu sefer şöyle bir fonksiyon tanımlıyorum. Buradaki örnekleri kullanıyorum direkt. Arkadaşlar döngülü yield. Her seferinde döngüde kaldığımız noktadan başlayarak döndürmeye devam ediyor. Tabii döngümüz içinde çalıştığı sürece. Döngü bittiği anda arkadaşlar yine hangi hatayla karşılaşacağız? StopIteration hatasıyla karşılaşırız. Peki buradaki döngü ne yapıyor? Yield ne yapıyor? Teker teker çekiyor. Neyi çekiyor? Ee, bir arkadaşlar length kadar, bakın length kadar gidiyorum. Ve i değerini alıyorum arkadaşlar. Hepsini eksi bir yapıyor. Bir anlamda arkadaşlar tersten görüntülüyor. Neyi? Benim sunduğum string'i. Evet. Şimdi nasıl tersten görüntülüyoruz? Bunun için öncelikle tabii ki benim bir tane arkadaşlar e, merhaba tanımlamam gerekiyor. Ya da işte bir string. Ne desek biz hangi konu işliyoruz? Generator diyelim bu sefer. Peki bunu şöyle hocam ben bir değişken atabilir miyim bunu? Evet, atabilirsiniz arkadaşlar. Ve print next a derseniz hangisi çıkacak sizce? Ne dedik? Tersten. Arkadaşlar S harfiyle başlarsınız. Ardından next, pardon. Ardından next çağırdığınızda arkadaşlar R harfine geçersiniz. Bu şekilde gidebilirsiniz. Ya hocam ben bunu döngüyle dolaşamaz mıyım tersten? Evet arkadaşlar, dolaşabilirsiniz. Şöyle ki sonuçta tabii A'da kaldığımız bir yer var şu anda ama şöyle yapalım. T in A diyelim arkadaşlar. Ve oradan dönen T sonucunu direkt ekrana yazdıralım. Arkadaşlar bakın, tabii en son O'da kalmışım. O'dan başlayarak devam etti. Hocam tekrar çalışır mı bu? Hani A'dan tekrar devam edebilir miyiz? Sıfırdan A'yı nasıl başlatacağız? Bakın arkadaşlar döngü artık yok. Çünkü ne var? Bitirdi. Yield'leri bitirdi. Peki ne yapabiliriz? Arkadaşlar ya A'yı tekrar tanımlayacaksınız ya da arkadaşlar size tavsiyem şu. Sıfırdan bir yapı kurdunuz. Veya buna da farklı bir şey yazalım. Python çalıştığımız için arkadaşlar Python yazalım. Evet, Python'ı dersten görüntüledik. Evet arkadaşlar, burası da tahminim anlaşıldı. Şimdi geldik.
Jeneratör ifadesiyle arkadaşlar e, direkt bir liste oluşturmaya ve onun içine dolaşmaya. Tabi liste neydi? My list örneğin bir liste arkadaşlar. Ayrıca şöyle de liste oluşturabilirsiniz. Bu düzensiz bir liste arkadaşlar. Düzenli liste oluşturabilme şansınız var. Bakın şu şekilde. Diyeceksiniz bu ne yapıyor? Bakın arkadaşlar, ürettiği çıktı şu. Siz print e, buna bir isim verseydik keşke. Verelim. L gibi. Kontrol Z. Arkadaşlar, L'yi görüntülerseniz bakın listeniz bu. Bu şekilde arkadaşlar e, bir liste oluşturabilme şansı size veriyor. Bu arada MyList'ten almış bunları. MyList yukarıda bir yerde tanımlanmıştır. Bir dakika, şöyle yapalım. MyList'i tekrar tanımlayacağım arkadaşlar. MyList'i tanımladım. Evet. bir, dokuz, otuz altı, yüz. Bakın arkadaşlar, bunları gitti. Karesini aldı. Görüyorsunuz. birin karesi, üçün karesi, altının karesi ve onun karesi. Ve arkadaşlar yeni bir liste oluşturdu. Sıfır bir liste oluşturdu. Şimdi hocam jeneratörlerle bunu nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar o zaman köşeli parantez yerine bunları kullanıyoruz. Peki hocam bunu bir değişken atalım mı? Evet, bir değişkene atmalısınız. Örneğin ne gibi? A gibi. Arkadaşlar şu andaki değer örneğin A dersem bakın bunun bir jeneratör olduğunu size gösterir. Bu bir jeneratör arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl dolaşacağım hocam? Tabii ki arkadaşlar next ile dolaşacaksınız. Next A diyerek bir, iki, üç defa daha çağıralım. bir, şöyle üç defa daha çağıralım. Bakın arkadaşlar çağırdım. Peki şu anda tekrar çağırırsam sorun olur mu? Evet arkadaşlar. Ne hatasıyla karşılaşırız? Çünkü listemiz bitti arkadaşlar. StopIteration hatasıyla karşılaştık. Evet, burası da anlaşıldı tahminim arkadaşlar. Ayrıca e, benim de hoşuma giden konulardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Örneğin sum'la toplamını bulabilirsiniz. Veya e, maksimum, minimum gibi ifadeler. Bunları dersin başında anlatmıştık arkadaşlar. E, maksimumunu, minimumunu bulabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar jeneratör niye kullanmalıyım? Ee, bu da ilk başlangıçta kullanması cidden zor arkadaşlar. Ee, uygulamalarda. Ama zamanla buna da alışıyorsunuz. Özellikle yield kullanmak arkadaşlar işinizi çok çok kolaylaştırıyor. Onu söyleyebilirim. Örneğin e, şimdi küp al değil de buna demiştik üst al. Üst alı yapmıştık arkadaşlar. iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki. Şimdi bu kodu yazmıştım biraz önce ve kullanmıştım. Ve iterasyonla nasıl çağıracağınızı da göstermiştim arkadaşlar. Şimdi bu kodun aynısını bakın yield ile yazacağım. Yield ile arkadaşlar şu şekilde yazabiliyorsunuz. Şuradaki kodun aynısını. Bunu yazdığım için tekrar yazmıyorum. Yield ile olanı alıyorum arkadaşlar. Yield ile olan. Buna üst al gen yapalım. Bu arkadaşlar üst al gen. I eşittir sıfır başlangıç değeri bakın. Ve bu şekilde arkadaşlar bir tanımlama yapıyorum. Tabi bunu da değişken atsam güzel olur. Ne gibi değişken olsun? Yine A olsun. Bakın arkadaşlar küp al. Eğer print A yazarsanız der ki bu jeneratör objectidir der. Jeneratör nesnesi. Bunu nasıl dolaşabilirim arkadaşlar? Yine her seferinde söylüyoruz ama next ile ta ki StopIteration buluncaya kadar. Burada bir StopIteration var mı arkadaşlar? Bakalım. Evet, beş arkadaşlar. Bakın sekiz, otuz iki ve bitti. Tam e, burada arkadaşlar StopIteration çalıştı ve şuradaki yield artık bitti arkadaşlar. Yeni bir yield yok. Evet, burası da anlaşıldı sanırım. İkincisi arkadaşlar bellek etkinliği. Şimdi normalde e, siz bir liste oluşturduğunuzda arkadaşlar e, tüm verileri oraya koyuyorsunuz. Belleğinizde çok büyük veri oluşabiliyor. Ama iteratörlerde arkadaşlar veri otomatik olarak hesaplandığı için sizin belleğiniz daha az meşgul ediyor. Bu açıdan jeneratörler arkadaşlar bellek dostu olarak nitelendirebiliriz. Size sonsuz bir veri akışı sunuyorlar arkadaşlar. Tabi bu teoride sonsuz. Sonuçta arkadaşlar integer'ın da belli bir boyutu var. O boyutun dışına çıkamayız. Onu size söyleyeyim. Ama arkadaşlar hep veri gelmeye devam edebiliyor. Tabi siz yield'ı kesmezseniz, yield'ı keserseniz veri gelmesi durur arkadaşlar. Peki hocam sonsuz bir yield yapabilir misiniz bize derseniz tabi arkadaşlar sonsuz bir yield de yapabiliriz. Örneğin şuradaki yield iki çarpı üzeri n derdik arkadaşlar. Her seferinde değişirdi. N arttırırdık, n arttırırdık, n arttırırdık. Onu da yapalım.
Sonsuz bir veri akışı sağlayan arkadaşlar bir üst dal yapıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar A değerine eşittir üst al gen yapıyorum arkadaşlar. Burada i değerine de artık gerek kalmadı. Hiç karşılaştırma yapmayacağım. Bakın arkadaşlar şimdi print next A yapıyorum. Print yazamadık. bir ile başladı arkadaşlar. Doğru. Ardından bakın ilk yield'dan sonra bitti. Sonsuz bir yield'a girmedi arkadaşlar. Sonsuz bir yield yapacağım. While eşittir true dersem sonsuz bir yield yap, yaparım diye düşünüyorum. Evet, ikincisi çıktı arkadaşlar. üç, dört, beş. Artık durdurulamazsınız. Ta ki tabii ki integer arkadaşlar havuzu bitinceye kadar. Bakın bin yirmi dört, iki bin kırk sekiz, dört bin doksan altı şeklinde gidiyor. Evet. Sonsuz bir veri akışı da sunduk size. Burada farklı bir örnek varmış. Buna benzer bir örnek yaptık. Arkadaşlar pipeline'ı da size bırakayım. Şöyle bir dizi işleminiz var. Onları işlemek için arkadaşlar pipeline kullanabilirsiniz. Burada da bir satış logundan aldığı veriler arkadaşlar pipeline'la işleme olayı yapmış. Yine jeneratörler kullanmış arkadaşlar. Bu örneği size bırakıyorum. Tabii bir satış log diye bir dosyanız olması lazım. Ve onun ikinci kolonunda arkadaşlar bir satış verisi tutuluyor. O satış verisini toplayan bir kod yazmış.